Derbi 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 derbi.
Karardan hepinize merhabalar efendim. Fırat Aydınus'la birlikte karşınızdayız. Trendyol Süper Lig'de 15. haftanın açılış maçında Galatasaray Adana Demirspor'u ağırladı ve mücadeleyi 3-1 Sarı Kırmızılılar kazandı. Fırat Hoca ile birlikte hem maçın değerlendirmesini yapacağız, hem pozisyonlara bakacağız, hem gündemi konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dilerseniz bir genel anlamda programa da bakalım. Sonrasında maçın detaylarına bakarız. Ardından maçın istatistiklerini ekranlara getiririz. Şöyle bir maçı yorumlarız. İlk olarak Galatasaray kritik Kopenhag mücadelesi öncesi Adana Demirspor önünde sahadan 3-1'lik galibiyetle ayrıldı. Bu hafta tabii ki derbi heyecanı da yaşanacak. Yarın Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi heyecanı nefesleri kesecek. Derbi haftasında Galatasaray şampiyonluk yolunda puan kaybı yaşamadı. Haftanın genel anlamda programı bu şekilde. Galatasaray 15 maç 40 puan oldu hocam ve lig tarihinde 2004-2005 Fenerbahçe'nin rekorunu egale etti. Fenerbahçe de o sezon 15. hafta itibariyle 40 puan yapmıştı. Galatasaray da lig tarihindeki bu rekoru egale etmiş oldu. Maçın detaylarına bakalım. Galatasaray Adana Demirspor mücadelesinde. Evet, Galatasaray adına gol perdesini Sacha Boey açtı. 22. dakikada Kerem'in asisti devamında takımını 1-0 öne geçirdi. İlk gol asistini yapan Kerem 29'da bu kez Icardi'nin gol pasını ağlarla buluşturdu. 45+4 kazanılan penaltıyı Mbaye Niang gole çevirdi. Adana Demirspor soyunma odasına puan umuduyla gitti. 90+5 yine penaltı. Bu kez Mauro Icardi topun başındaydı ve topu ağlara gönderdi. Bu sezon ligde 15 maç 12 gol 5 asist oldu Mauro Icardi. Hocam maça dair genel anlamda neler söyleyeceksiniz? Daha sonra hem pozisyonları hem Abdülkadir Bitigen ve ekibinin de performansını değerlendiririz.
Şöyle aslında seyir zevki yüksek, beklenen, mücadele dolu ve pozisyonların olduğu bir maç izledik. Beklentiler paralelinde. Ben biraz daha Adana Demirspor'un daha atak, korakor olacağını düşündüm ama bekleyip hızlı geçişlerle boş alanları değerlendirip kontratakla golleri bulma düşüncesi içerisinde olan bir Adana Demirspor gördüm. Galatasaray ilk yarı özellikle olmak üzere 65. dakikaya kadar baskılı, ön alan baskısını çok iyi yapan ve bununla sonuca giden bir görüntüyü çizdi daha önceki maçlara nazaran ve bununla da başarılı oldu. 65'ten sonra hem belki bir Şampiyonlar Ligi maçının düşüncesi, rehaveti, hem fiziksel anlamdaki düşüş. Adana Demirspor'un hemen hemen penaltıya kadar golü daha çok isteyen bir taraf olarak gözüktü. Burada Sağ olsun Alican son anda yetiştirdi. İlk yarıyı biliyorduk. 20 dakika ilk yarı özellikle top oyunda kaldı. Bu da hani maçın ne kadar seyir zevkinin yüksek olduğunu gösteriyor. Ki ligimizde ortalama 20-23 arası ilk yarı itibariyle. Genel anlamda da 57 dakika oyunda kalmış. Yani ikinci yarı 20 dakika daha çok oyun durmuş. Ama ilk yarı fark ettiysen de sen de ikinci yarı oranla daha zevkli bir mücadele vardı. Özellikle şöyle bir durum var. İki hoca da mevki anlamında risk aldı. Yani Yusuf Erdoğan ve Barış olarak. Aldığın risk bazen senin maç içerisinde ya gücün olur ya zaafın olur. Dolayısıyla hani Barış ve Yusuf Erdoğan'ın oynadığı mevkiler, sol bekte oynadığı mevkiler itibariyle riskli. Yusuf Erdoğan'ın normalinin daha düşük bir seviyesinde oyun oynadığını, top oynadığını gördük. Ki bu boya karşı zaten <clears throat> zordu. Öyle bir atletik yapıdaki futbolcuya karşı. Barış daha bulunduğu mevki itibariyle önceden de ikinci yarı girerek oynadığı için biraz daha hani alışık. Baktığında her iki taraf içinde pozisyonların aslında en çok oluştuğu hem Adana Demirspor adına Barış'ın kanadından hem Yusuf Erdoğan tarafından da Galatasaray adına atakların oluştuğu, pozisyonların oluştuğu bir maç izledik. Ve bu maç hani normalde baktığınızda 3-4 farklı Galatasaray'ın girilen pozisyonları itibariyle ceza sahası içerisinde topla buluşması, atılan şutlar, gol beklentisinin oranlarına baktığımızda Galatasaray adına 2-3 farklı biteceği bir maç 3-1 neticelendi. Ki son dakikalara kadar Adana Demirspor'un da kaçırdıkları var, pozisyonlara girdikleri var 65'ten sonra özellikle. Son dakika golüyle Galatasaray 3 puanı aldı ve Şampiyonlar Ligi'nden önce moralli bir şekilde haftayı kapadı.
Peki hocam, genel hatlarıyla değerlendirmenizi yaptınız. Pozisyonlara başlayalım dilerseniz. Hem Abdülkadir Bitigen ve ekibinin performansını devamında değerlendiririz.
Olur.
İlk pozisyonda başlayalım. 4. dakika Mertens Ndiaye mücadelesi Galatasaray ceza alanı içerisinde Ndiaye yerde kaldı bu ikili mücadele arka direkte.
İki futbolcunun da bir yer alma mücadelesi içerisinde zaten önce Ndiaye'nin yaptığı bir müdahale var. Sonra da Mertens'in var. Karşılıklı penaltıyı gerektirecek veya hücum faulü gerektirecek bir düdüğe burada gerek yok. Hakemin de oyunu devam ettirip pozisyonu out'la neticelendikten sonra karar vermesi doğruydu.
Peki hocam 37. dakika Galatasaray Tete ile bir atak şekillendirmek istedi. Tete önce top kaybı, devamında topu geri alma çabası. Burada Abdülkadir Bitigen önce oyunu durdurdu, sonrasında bir kart çıktı.
Burada pozisyonda akışta baktığımızda tabii iki açıdan baktığımda enteresan. İlk açıdan baktığında sanki Tete'nin ayağına vurup topu aldı. İkinci açıdan baktığında da temiz bir şekilde aldığı gözüküyor ama şu ilk açı çok net ayağına vurdu ve o vurduğu ayakla topun açıldığını görüyoruz. Sonrasında tabii bunun öncesinde Tete bir faul beklediği için onun da verdiği isyanla topu sanıyorsam yere vuruyor burada. Dolayısıyla o yere vurmasından dolayı gösterdiği kart doğru Abdülkadir Bitigen'in.
Topu tam böyle kaldırırken reji Abdülkadir Hoca'yı seçiyor. Hani devamını görmüyoruz orada ilk başta aksiyonun ama herhalde o hareket tam olarak onun sizin bahsettiğiniz o topu yere vurma aksiyonunun başlangıcıydı.
Tabii görmesek de işte hani bu ve buna benzer pozisyonlarda yıllarca şahit olduğumuz için hem sen anlatırken hem ben yönetirken o topa vurmadan dolayı, yani elini kolunu kendisine sallamasından veya bir söylemden ziyade gördüğün gibi son anda topu da vuruyor, sarı kartı gösteriyor. Doğru bir kart.
Peki hocam maç 2-0 Galatasaray üstünlüğüyle giderken 45 artıda Adana Demirspor'un kazandığı penaltı, sol kanattan şekillenen atak. Yusuf Sarı topu içeri çeviriyor. Nelson'un müdahalesi var. Bu pozisyonda oyunu devam ettirdi Abdülkadir Hoca. VAR'da da Koray Gençerler var. İzleme tavsiyesi, devamında penaltı.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu hani ben hep söylüyordum ya, bir pozisyon olunca böyle hani üst üste gelir.
Hocam siz
Mesela hiç yaşanmayan böyle maçları seyrederken tanık olmadığımız pozisyon olur ve o pozisyona benzer pozisyonlar böyle üst üste gelir. Enteresan. Dediğim gibi işte bu tip elle oynamalar veya işte topun direğe vurup içeri düşüp düşmemesi, ceza sahası içi dışı gibi hani öyle bir anda sıkışır ki zaman zaman her pozisyon böyle defalarca tekrar eder kendini ve bu enteresanlığı lig boyunca da yaşarız. Geçmiş sezonlarda da şahit. Mesela bu tip elle oynamalar da geçen hafta itibariyle, bu hafta itibariyle çok geçen hafta net olarak anlattık. Vücudun önde olup genişletilmesiyle arkada olup genişletilmesi arasında yarar sağlama açısından, topun geçişini engelleme açısından hiçbir farkı yok. Doğal konumda olmayan bir oynama. İster bunu ayakta iken, ister bunu kayarken yap. Netice itibariyle bu pozisyonda olduğu gibi kolun bu konumu penaltıyı gerektiriyor. VAR da burada çok güzel bir uygulama yapmış.
Derbi, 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 derbi.